<laughs> Ya oğlum öldüm gülüm. Çocuk arıyor. Dur tekrar ekleyeyim.
Ekle ekle. Hadi.
Ha Doğukan geldin mi?
Hı.
Niye çıktın ki?
Ya attı beni Hamza.
Ben mi attım? Ben atmadım oğlum. Ben Face'te geziyordum.
Orada öyle. Hı.
Peki şey G T X Titan diye bir şey çıkmış.
C
O güzel mi?
evet.
Ha.
Oo. Şey e, görmüştüm. E,
Siz C S B nokta altı oynuyor musunuz?
ne?
C S B altı oynuyor mu?
Biraz kasıyor ama oynuyorum ben. G T X yedi yüz altmışla otuz F P S falan alıyor bir nokta altıda.
Hmm.
F P S değil salak. F P S.
F P S mal. Hamza.
Hah.
C S B altıda server'ınız var mı veya arkadaşınızın?
Yok.
Ya.
Hamza Demirtaş'a yeni internet kafe açılmış. Gidelim mi?
Gidek. Adı ne? Hüsnü'ydü değil mi adı? Öyle diyorlar.
Hayır. Demirtaş Hüsnü internet kafe.
Ha. Gideriz ya geçen o- onun saati elli kuruş da ben gitmem. Çok pahalı. Ne kadar? yirmi beş kuruş da giderim.
Beyler yaptığım planlar nasıl, baksanıza bir, bir dakika.
Ne yaptın?
Plan, Counter Strike'da adminlere plan yapıyorum ben. Onlar da bana yetki veriyorlar.
Plane ne demek?
Pelerin. Bak ekran paylaşımını Skype'ten gör.
Tamam.
Bak.
Hani gözükmüyor ekranın.
Bekle.
YouTube kanalın var mı Doğukan?
Evet.
İsmi ne?
Oha linkini atsana.
Al atıyorum linki.
At. Abone olalım.
Oyuncu kitabı.
Oha. Tam bir abone.
Oha.
Intron harika ha. Oğlum bu introyu sen nasıl yapıyorsun Doğukan?
Sony Vegas Pro ile.
Oha.
Ya bizim intro var da hiç güzel değil. Bizim de bir YouTube kanalı var da biraz kötü. Linkini hiç atmayalım.
Aynen aynen.
At at.
Ya atmayalım, boş ver.
Yok yok. Yok yok.
At bir şey olmaz. Yok. Neden öyle?
Bilmem.
Ya YouTube T R'nin sağındaki yere tıklarsan gelir.
Ee, attım. Bak bizim kanal böyle işte. Bizim kanal çok kötü.
Hiç yani. Ee, işte.
Hadi at.
Attım.
Yo, gelmedi.
Dur la, yanlış kişi yapmışım.
<laughs>
Ee, attım ya, attım. Şuradan bakabilirsin.
Daha kanalın linkini bile ayarlamamışsınız.
Özür dileriz.
<laughs>
Kanal çok kötü. <clears throat>
Kanal biraz kötü de o yüzden ya. Şey yap.
Aa, bizim kötü introyu mu izliyorsun?
Dalga mı geçiyorsunuz?
Kimle?
<laughs> Ben de.
Oğlum ben bunu iki buçuk liraya komşuya yaptırdım.
<laughs>
Bir ananı sikeyim de gör ay oğlu aynı. Amına koymaya geliyorum ha. Amına koydum onun.
Nasıl kanal?
Yapma oğlum, yapma Elif, daraltma artık.
Kötü mü? Kötü mü kanalımız? Bence çok kötü.
Bence hiç değil.
Abone sayısı da kötü. Baksana abone sayımıza.
Aynen üç yüz on üç çok az.
Ha, seninki daha mı fazla?
Aynen bin iki yüz yok bir milyonu geçiyor.
Oha.
PewDiePie'yi bile geçiyorum ben.
Oo.
PewDiePie'yi bile geçtim. yüz iki milyon abonem var.
Oha. Ama sana senin attığın linkte neden bir abone?
Orada gizleme yaptım.
Oo. Peki.
<laughs> E-
PewDiePie.
Engelleyeceğim veleti.
PewDiePie. PewDiePie.
Engelle veleti, engelle. Alamış. Dur bana. Dur. Engelleyeyim şunu.
Nvidia ekran kartıyla <laughs> yüz yirmi F P S Crysis üç.
Hayır, Crysis üç yüz F P S, Battlefield dört yüz yirmi. Nasıl engelleyeceğim bunu ya?
Abi sağ tıkla, bu kişiyi engelle yazıyor en altlarda.
Heh, tamam, engelledim.
PewDiePie.
P D P'yi geçti. <laughs> bir, bir abone.
En az sekiz gigabayt RAM istiyor.
Oha.
Oha.
Ben yüklesem var ya bilgisayar yanar lan.
Oyun yirmi mi on mu ne gigabayt?
Bilgisayarın açıyor mu Nvidia ekran kartın?
Açıyor da RAM'den dolayı, RAM'den dolayı kasıyor.
Ha.
Ha.
Ekran kartın kaç gigabyte?
sekiz.
Ekran kartı.
Aha.
Evet.
Bil-, bilmiyorum ki nereden bakıyoruz ona.
Bilmiyorum ki ben de.
Bakayım bulurum ben.
Ekran kartının modeli var mı yoksa sadece Nvidia mı?
Allah Nvidia GeForce dokuz bin beş yüz G T.
Ha.
Güzel. Oo, öyle bir şey duymuştum ha. G T X Titan'ın bir sonraki modeliymiş. Öyle yazıyor.
Şey, e, Watch Dogs en az sekiz istiyor. Sende dört var. Oyun e, açıyor ama.
Oğlum o ekran kartı Titan, Titan Z'nin üst modeli olarak geçiyor.
Ha. G T A beş açıyor mu senin bilgisayar?
Açıyor elli F.
Oha, Watch Dogs elli F P S mi açıyor?
Aynen.
Oha lan bilgisayarın, oha hem de dört RAM'le. O zaman ekran kartın bayağı iyi.
Ee, şey G T A beş açıyor mu bilgisayarın?
Onun çıktı, onun çıktığını duydum da e, nasıl şey yapacağımı bilmiyorum. Nerede in-, e, bakacağımı.
Çıkmış mı bilgisayara?
Çıkmış.
Oha, güzel midir acaba bilgisayarda lan?
Sende kaç F P S alır?
Allah bir elli altmış alır.
Ha.
Ha.
Laptop mı masaüstü mü bilgisayarın?
Masaüstü.
Ha.
Ne kadar aldın?
Markası ne?
Asus.
Oo. Ne kadar aldın?
Bilmiyorum ki toplama.
Toplama Asus.
<laughs>
<laughs> Oğlum, oğlum toplama Asus ne lan?
G T A G T A beşin sistem gereksinimlerine baktım. Windows yedi altmış dört bit, dört gigabayt RAM veya üzeri, D X dokuz uyumlu ek-, ses kartı.
Kim demiş bunu? Açık Rockstar mı açıklama yapmış?
Yok, oyuncu nokta com diye bir tane.
Ha.
G T A beş sistem gereksinimleri açıklanmış diyor.
Ha.
Oha.
Oğlum G T A lan benim bilgisayar G T A beş yükleyebilsem acaba D N R'da var mıdır G T A beş?
Ne?
D N R'da G T A beşin bilgisayar için var mıdır?
Ben senin gibi bilgisayarı bir kere uzaktan gördüm, başka da görmedim. Hamza sen hiç gördün mü öyle bilgisayar?
Ne bir daha söyle.
O, o, o ekran kartı çok iyi lan. Sen hiç öyle gördün mü o ekran kartlı bilgisayarı?
Hangi ekran kartına? O Doğukan'ın mı?
O Nvidia'yı.
Ha, Nvidia'yı geçen e, duymuştum galiba. E, Titan'dan daha yüksektiymiş herhalde. Öyle doğruysa ben doğru biliyorum. İşte öyle. Oh. E, öyle yani. Güzel ekran kartı. Ben en son baktığımda altmış yedi, yok altmış yedi pardon. altı milyardı.
Oha lan, altı milyar değildir. Sen bilgisayarı kaça aldın Doğukan?
Ama bir milyar bile değil.
Oha.
Peki şey ee, yaş kaç?
on üç.
Hoparlörden mi giriyorsun?
Ne, neyi? Sesi.
Hı hı.
Kulaklık.
Ama sesin bize geliyor.
Öyle bir şey işte.
Kulaklığın ne?
Bilmiyorum ki ama çok ses çıkartıyor.
Ee, ses çıkartınca iyi mi oluyor ki? Ben hiç kulaklık kullanmadım.
Bazen iyi bazen kötü oluyor.
Ha. Mouse'un ne? Güzel mouse kullanıyor musun?
Valla güzel mouse, yavaşlatması filan da var tuşu.
Ha, kaça aldın mouse'u?
Bilmiyorum ki hediyelik.
Ha. Markası ne? Logitech diye bir şey varmış. Logitech diye. Hiç duydun mu öyle?
Evet.
Çok güzel diyorlar Logitech'e, değil mi Hamza?
Aynen. Ben geçen şey yaptım. Güzeldi. Baktım yani. Adamlar inceleme yapmıştı.
O Asus toplama nasıl oluyor ya? Ben onu çözemedim. Toplamalar Casper olmuyor muydu?
Yok.
Ha, toplamalar Asus mu oluyor?
Ee, bak benimkinin resmini buldum. Al. Attım Skype'ten. Bu.
Bu senin mouse mu?
Evet.
Oyuncu faresi yazınca çıkıyor mu?
Ha?
Oyuncu faresi yazınca senin mouse mu çıkıyor?
Aynen.
Oğlum burada bir sürü mouse var lan.
Oğlum bu. En çok bu benziyordu, bunu seçtim.
Ha, benzemeyle.
Hı.
Ben de şundan var. Dur.
E bende niye açılmadı ya?
Çalışmıyor değil mi?
Çalışıyor.
Gerçekten.
Evet.
Şu siyah mı seninki?
Evet.
Hmm, güzel. Ne kadar?
Abi bana U S B gibi şey baksana.
PlayStation'ın da var mı?
Evet.
Kaç var?
dört.
Oha. Keşke bir milyarlık bilgisayara PlayStation dört almasaydın. Hangi oyunlar var dörtte?
G T A beş, Watch Dogs.
Oo, G T A beş PlayStation dörtte çıktı mı?
Hı.
Ne ara çıktı ya? Ben ben görmedim.
Bir de Battlefield dört.
Hamza çıktı diyorlardı ya, çıkmış herhalde G T A beş PlayStation dörde.
Ha, öyle diyorlar. Öyledir oğlum.
Aynen, biz nereden bilek lan mal. Hamza bizim Atari bozuldu.
Ha.
<laughs> Ay. At.
Ben ben de PlayStation birimi satışa çıkaracağım.
elliden aşağı satma. yirmi falan diyorlar, verme.
Tamam.
Kimse almaz ki, onların çağı geçti.
Geçti mi?
Oo, şimdi neyin çağı?
Geçmedi ki la.
Neyin çağı şimdi?
PlayStation bir.
PlayStation beş mi?
bir.
Ha, şimdi neyin çağı yani? Ne çağı şimdi? Çağ ne?
Ya PlayStation üç ya da PlayStation dört.
Çağ. Ha.
Xbox One değil mi ya?
Xbox o ne o? One değil.
Xbox One mi?
Xbox berbat.
Neden ki?
Onda Gold üyelik diye bir şey var. Her zaman sana hediye oyun gönderiyorlar ama aylık ödüyorsun, o kötü.
E PlayStation dörtte de online için ayda on dört lira ödüyorsun diyorlar. Doğru mu bilmiyorum.
Ya yok, PlayStation dörtte orijinal oyunu takıyorsun, internet kablosunu bağlıyorsun, giriyorsun.
Online için para ödemiyor musun?
Yok.
Hadi ya. Oha lan, demek ki ben yanlış biliyorum. Hamza sen de öyle bilmiyor muydun?
Aynen.
Kend, kendisinde zaten Wi-Fi de var.
Wi-Fi.
Wi-Fi mi?
Hmm.
Oha, acaba süper online Wi-Fi midir?
Ama elini koyacak yeri bulamıyorsun. Çok mu heyecanlandın? Seviyor falan.
Hocam ben internette kötü hesapları ekliyorum. Bu günah.
Nasıl? Ha, hackliyorsun.
Mesela he,
İyi adamsın ya.
bu günah mı?
Yok, sen hackliyorsan iyi ediyorsun. Sen yani kötü hesapları bozuyorsun.
Evet.
Öyle bir kabiliyetin var.
Evet.
Aferin. Nereden öğrendin bunu?
Hocam abim öğretmişti.
Abi de, abi de hackliyor ya.
Evet.
Yani siz hackersınız.
<laughs> Hackersın.
<laughs> Kötü hesapları boz, bir şey olmaz. Günaha girmezler. Çünkü onların zararı çok.
Doğukan, sen de hackerlıkla ilgili bir şey biliyor musun?
Yap.
Hacker değil mal. Hacker.
Evet.
Hacker, mal, hacker ne ya?
Evet.
Oğlum öyle yazılıyor bak. Bak şöyle.
Oğlum İngilizce yazıldığı gibi okunmaz mal Hamza.
Bak. Okunur. Hacker.
Okunmaz.
O.
Doğukan'a sor.
Nasıl çalıyorsun?
Boş ver.
Nasıl boş ver.
Hmm, Kimseye söylemem.
Arkadaşımınkini çalabilir misin?
Hem de nasıl?
Çal.
Oha. PlayStation dörde G T A beş hep oynamak isterdim ha.
Aynen. Çalsana.
Aa, E- Erdem Anıl'dan başlayayım o zaman.
Başla.
Benimkini çalma.
<laughs>
Bak sana bir hesap vereceğim, onu çağır. Çal.
Seninkine bakmak isterim.
Bakma oğlum, bilgisayarımın resmi falan var, çok kötü. Utanırım. Fotoğraflara girme.
Aynen bir dakika. Ee, bilgisayarın resmi var. Utanır çocuk.
Sence Battlefield dört nasıl?
Güzel. Online oynadım.
Ha, kaç levelsin online'ında?
otuz.
Oo, ben bir kere oynamıştım. elliye sıfır, hani sıfıra elli gittim, sonra internet kafeci kovdu beni.
Niye?
Çok kötüsün dedi, bir de param yoktu işte o yüzden.
Oha. Kötü olanı kafeden mi atıyorlar?
Hem kötüydüm hem de param yoktu. Adam kovdu beni.
Ha. Senin kaş, kasa şu muydu Anıl ya? Bu çok kötü Anıl.
Ne kötü.
Senin kasa. Ben baktım şu an Face'ten fotoğrafına da.
Ee, ya zaten ikinci elciden otuz liraya aldım la ben o kasayı.
Ha.
İçi de yüz lira fe- ya dört yüz lira falan, beş yüze falan aldım bilgisayarı.
Ha, ekran kartın da bayağı kötü.
Ya ekran kartı şey, Nvidia G T X yedi yüz altmış mı ne? Çok eskiden çıkmış. Biliyor musun Doğukan G T X yedi yüz altmışı?
Ha.
Ha.
Nasıl, güzel mi?
Berbat.
Berbat mı? Tüh be.
Ha.
dokuz bin beş yüz G T daha mı güzel?
Ha.
Tüh lan oğlum. İnternet kafeci bana G T X yedi yüz altmış Battlefield dördü elli F P S'de açar falan diyordu. Demek ki doğru değilmiş. Hamza, dokuz bin beş yüz G T mi alsam lan?
Aynen ya ben onu düşünüyorum. İkinci elde, ikinci elcide var mıdır acaba?
Bilmem. Oğlum G T X yedi yüz altmışı ben iyi bir şey zannediyordum ha. Doğukan sence iyi mi yedi yüz altmış? Tam duyamadım.
Doğukan. Skype'tan mı çıktı ya? Ne güzel soru soruyordum.
Çıkmadı.
Doğukan. Neyse gelir şimdi. G T X yedi yüz altmış iyi mi kötü mü bilmiyorum ki.
yedi yüz altmış kötüydü ya geçen.
Şevket Aykan kim?
Geldim.
Hı. Doğukan yedi, G T X yedi yüz altmış iyi mi?
G T X
Tam duyamadım ha. Bir öğreneyim de.
Berbat.
Berbat mı? Tüh lan.
o, o oyun hangi oyunları açar? G T X yedi yüz altmış.
Bilmiyorum ama düşük.
Ha.
Ha. Şey açar mı ya Call of Duty Modern Warfare iki?
Eğer RAM'in de iyiyse açar.
üç açar mı?
Ee, Call of Duty.
Hı hı. Modern Warfare üç.
Açar.
Bir şey soracağım. Call of Duty Ghost iki çıktı mı?
Daha Call of Duty Ghost yeni çıktı.
Ha.
Yeni mi? Dün mü çıktı?
Yok. Birkaç, bir iki ay önce çıktı.
Ha.
Oo. İki ay önce Ghost. Hmm. Ghost iki çıkar mı bence sence?
Çıkar. Ghost iki olmaz da ismi çıkar.
Ha.
Advanced Warfare diye bir şey, bir şey çıkaracaklarmış Hamza.
Ha.
He.
Ha aynen.
Oo.
Call of Duty gibi. İşte Crysis gibi Call of Duty.
Ha.
Oo. Sen Crysis dört oynadın mı?
Crysis nasıl?
He?
Crysis dört.
dört mü?
He.
Çıktı mı la?
Bilmem.
E, G T A beş çıktıysa o da çıkmıştır la.
Yok, daha çıkmamış.
Crysis üçü sen kaç F F P S alıyorsun? F P.
yüz.
Oo.
Oha, Crysis üçte yüz, Battlefield'da yüz yirmi alıyorsun. Süper lan.
Manyak bir şeymiş. Ee,